Yağlamamız için de neler yaptık? Hemen Kayseri yağlamamız için de 5 su bardağı kadar unumuz, 10 gram kadar kuru mayamız, 1 tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, ondan sonra 2 çay kaşığı kadar toz şekerimiz, ondan sonra 2,5 su bardağı kadar suyumuz veya da alabildiği kadar su diyebiliriz. 5 su bardağı kadar unumuz, 10 gram kuru mayamız, 1 tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, ondan sonra 2 tatlı kaşığı kadar toz şekerimiz, 2,5 su bardağı kadar suyumuz, ılık suyumuz. Ondan sonra kıymalı harç için de sevgili izleyicilerimiz 300 gram kadar dana kıymamız, 300 gram kadar veya da dilersek onu biraz daha artırabiliriz. 4 adet kuru soğanımız, 3 adet biberimiz, 2 adet domatesimiz, 1 yemek kaşığı kadar salçamız, yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız, 1 tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve de 1 su bardağı kadar suyumuzu kullanıyoruz. 300 gram kadar dana kıymamız, 4 adet kuru soğanımız, 3 adet biberimiz, 2 adet domatesimiz, 1 yemek kaşığı kadar salçamız, yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız, 1 tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, 1 su bardağı kadar suyumuz. Üzeri için sunum için de yoğurt ve sarımsak kullanıyoruz. Önce geniş kabımızı içine unumuzu boşaltıyoruz. Ortasını açtık. Ortasına şekerimizi, kuru mayamızı, tuzumuzu ilave ettik. Alabildiği kadar suyla beraber hamurumuzu hazırladık. Hamurumuzu yarım saat bir dinlendiriyoruz. Tenceremize tekrardan yağımızı döküyoruz. Soğanımızı kavuruyoruz. Soğanımızı kavurduktan sonra sırasıyla kıymamızı, biberimizi, domatesimizi, baharatımızı, salçamızı ilave ettik. Harcımızı hazırladık. Ondan sonra hamurumuzu açıyoruz. Hemen hamurumuzu açtıktan sonra arasına aynı şekilde hazırlamış olduğumuz kıymamızdan da dahil ediyoruz. Kıymamızla beraber kat kat devam ediyoruz. Son katına geldikten sonra üzerine kıymamızı döküyoruz. Ondan sonra tekrardan ben biraz da sos hazırladım. Sosumun üzerine ilave ettim. Yoğurt ve sosla beraber çok lezzetli ve güzel bir sunum oluyor. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, son listemiz, hemen onu da bir alalım. Muhallebi güzelce bir şekilde sevgili izleyicilerimiz yavaş yavaş hazırladık ve ayarladık. Ve ondan sonra da onu ayarladıktan sonra ben hemen aslında normal şurada size görün diye yapmak isteyeceğim ama orada biraz da yağ suyu döküleceği için onun için ben tercih etmedim. Sizler evde isterseniz düz bir tabağın kabın üzerinde yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Önce Bismillah dedik. Şöyle bir kesiyoruz. Kestik. Devam. Pamuk gibi olmuş. Pamuk, pamuk. Evet. Şunu da bir çevirdik ve güzelce bir şekilde ayarladık. Şimdi onu da ayarladıktan sonra da ben bir tane şurada